Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzda sizden gelen yorumlara tepki vereceğim. Birçok yorum yapıyorsunuz videolarımın altına ve bu beni çok motive ediyor. Yorumlarınız, zaman ayırmanız benim için çok önemli. Sorularınız benim için çok önemli. Onlara o an cevap veremiyor olabilirim ama mutlaka ileri videolarımızı, ileri paylaşımlarımızı planlarken o soruları dikkate alıyoruz. Şimdi e, güzel yorumlardan bir tanesiyle başlayalım. E, Burçin Akşahan yazmış. Ne kadar tatlısınız böyle, çabasız, sempatik olmak muhteşem bir şey. Siz de hep gülün, bizi gülümsettiğiniz gibi yazmış. Çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten aslında enerjim size geçiyorsa sizin de enerjiniz mutlaka bana geçiyor. Güzel yorumun için teşekkür ediyorum Burçin. Bu yorumda Allah belasını versin diyormuşum diye bir şey de eklemiş. Aslında bu benim e, kadın doğum videosundaki o doğum kontrol yöntemlerini anlattığım videodaki e, erkeklere olan tepkimdendi. Sizin de doğum kontrol yöntemleri videomu izlemenizi öneririm. Hem gülümsetiyor hem öğretiyor. <laughs> Diğer yorumumuz Aslı ve Küpekler Giremez'den. Bu ev yapımı tarifler YouTube'da çok izleniyor. Görünce kafamı duvara vurasım geliyor. Vallahi çıldırıyorum. Millet de inanıyor. Doğal adı altında milleti kandırıyorlar. Sanki kendileri o yaptıkları tarifleri kullanıyorlar. Ee, Aslı çok güzel yorumlamışsın. Yani benim söylemek istediğim her şeyi burada sıralamışsın. Çok teşekkür ederim bu yorumun için. Gerçekten de öyle. Kendilerinin yapmadığı şeyleri başkalarına söylüyorlar. Ee, ve insanlar da hani doğal lafını duyunca gerçekten etkili olacak, doğal zararsızmış gibi düşünüp uygulamaya çalışıyor. Ama öyle bir şey yok. Ee, çok güzel bir yorum olmuş. Çok teşekkür ederim. Var olmak diye bir e, takipçimiz doğal ürünlerle her türlü cilt tüy bakımına dair bir açıklama olmuş. Çok teşekkür ederim yazmış. Şu andaki popüler kültürümüzde bildiğiniz gibi doğal olan en iyisidir algısı yaratıldı. Doğal olan şeyin birçoğu iyi olabilir ama her doğal olan şey iyi değildir. E, o yüzden bunun konuda çok dikkatli olmak gerek. Yorumunuz için çok teşekkür ederim. Ceren Bozcan yazmış. Muhteşem. Yıllardır bu kadar şeffaf, net ve açıklayıcı bilgiye muhtaç bir kitleyiz. Emeğinize sağlık. Yani bunu görmeniz beni o kadar mutlu ediyor ki. Gerçekten ben popüler kültür olması değil, popüler kültürde kadına verilen, insana verilen zararı azaltmayı hedefliyorum YouTube kanalımda. Ve sizin de bunu görüyor olmanız beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim Ceren. Papatya yazmış. Hocam bu kanalı ilk defa gördüm. Size minnettarım. Ben tampon kullanıyorum. Eşim prezervatif kullanıyor. Normal olarak çünkü korunmak için en doğru yolu bu olarak karar vermiştik. Ama her zaman dediğiniz gibi klasik o ilk çıkanları tercih ediyoruz. Petlerden de uzak duruyorum. Onun yerine pamuk kullanmak çok daha cazip geliyor. Emekleriniz için minnettarım.
Şimdi tabii e, kadınların sömürülmesiyle ilgili bir video çekmiştik. Bu oraya gelen yorumlarımızdan birisi. Çok teşekkür ederim Papatya. Şimdi aklıma geldi, yeni bir bilgi paylaşayım. Geçen Guardian'da gördüm. Hep size söylüyorum, tuvalet kağıdını iç çamaşırınıza koymayın. Hani pet kullanmıyorum ama tuvalet kağıdı koyuyorum diye çok mesaj geliyor. Toksik, zararlı, deriyi bozuyor diye. E, The Guardian'da şöyle bir makale vardı. Tuvalet kağıdı dünyayı kirleten en ciddi toksik maddelerden biri olarak şu anda sınıflandırılmış. Yani bu kadar toksik bir maddeyi lütfen genital bölgenize koyup uzun süre temas etmesine sebep olmayın. Azra Bardakçı, kanalınızı yeni keşfettim. Sağlık Meslek Lisesi'nde okurken kadın hastalıkları dersi alsak da bu anlattıklarınız konusunda bizi hiç uyarmadılar. Ve bilmediğim birçok şey öğrendim sayenizde. İyi ki varsınız. Bir bilinç oluşturdu. Çevremdeki kız arkadaşlarımı da bilinçlendireceğim. İşte ne mutlu. Daha ne isteyebilirim ki? Çok teşekkür ederim Azra. Lütfen sen de kadınları eğitmemiz için, insanları eğitmemiz için bir el at, bize destek ol. Çok teşekkür ederim. Çisem Sezar yazmış. Tesadüfen karşıma çıktı ve bayıldım. Bunları farklı yerlerde duyup öğrenmiştim. Ama ne güzel bir doktorun bu kadar bilinçlendirerek anlatması. Yeni kuşak bazı şeyleri inşallah değiştirecek, sevgiler. Sevgiler Çisem, bence de yeni kuşak her şeyi değiştirecek. İyi ki varsınız. Bingül Asiltürk yazmış. Harikasınız. Hızlı anlatışınız, cümleleri uzatmadan kısa ve öz bilgiyi veren videolarınız için çok teşekkürler. Ya ne kadar güzel yorum yapmışsınız. Yani aslında bütün hedeflediğimiz şeyleri yorumlarınızda fark edip bize geri bildirmişsiniz. Demek ki işimizi doğru yapmaya, yapmaya yaklaşmışız bayağı. İnşallah daha da iyi olacağız sayenizde. Çok teşekkür ederim. Betül Arık, on sekiz yaşındayım. Bu zamana kadar kimse bana bunları anlatmadı. İyi ki varsınız. Ömür boyu kullanacağım bilgiler. Çok teşekkür ederim Betül. Ee, emin ol bunun için çabalıyoruz. Sadece şu an değil, bütün hayatın boyunca kullanacağım bilgiler olduğunu fark etmem beni çok mutlu etti. Ee, bunlara uyman kadın sağlığı açısından sana çok faydalı olacak. Tekrar çok teşekkür ederim. Kübra yazmış, altı yüz yedi bin kişi izlemiş ama doktoramın, doktor hanımın sorularınızı yanıtlayabilirsiniz demesine rağmen hiç soru yok. Lütfen çekinmeyin kadınlar, bunlar ayıp şeyler değildir. Kübra çok teşekkür ederim. Çok güzel bir teşvikte bulunmuşsun. Gerçekten bunlar ayıp şeyler değil. Biz bir dönem hedef kitlenin önüne düşsün, hani videolarımızı etkileşeceği kişiler doğru kişiler olsun diye yorumlara kapatmıştık maalesef. Ama sonradan açtık ve çok güzel yorumlar almaya başladık. Senin de bunu fark etmen beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim. Leyli Sapar yazmış. Hayatımda en zevkle izlediğim video. Emeğinize sağlık. Çok faydalı bir de. Leyli çok teşekkür ederim. Biz aslında her gruba hitap eden videolar çekmek istiyoruz. Amacımız her kadına ulaşmak, her insanı bilgilendirmek. O yüzden farklı farklı konuları, farklı farklı videoları değişik açılardan bakarak kime hitap edecek, kime zevkle izleyecek şeklinde değerlendirerek çekimler yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah bunlara da devam edeceğiz ve senden de daha fazla yorum bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Gülay Gün yazmış. O kadar çok bilgilendim ki bazı yaptığım hatalardan döndüm. Çok teşekkür ediyorum. İşte bu. Bu video kanalının amacı buydu. Seni bir yanlıştan döndürdüysek biz amacımıza ulaştık. Çok teşekkürler. Ayşegül Susar. Çok pozitifsiniz maşallah size. Sabah sabah neşem yerine geldi. Hemen abone oldum. Çok teşekkür ederim Ayşegül. Aramıza hoş geldin. Sizden daha çok yorum bekliyorum. Daha çok soru bekliyorum. Lütfen utanmayın, çekinmeyin. Her şeyi fark ettiğinizi görmek beni çok mutlu etti. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.